Kur'an-ı Sırr-ı İlahi ikinci Cilt elli üçüncü Bölüm Sayfa yüz doksan dokuz. Saf Suresi dokuzuncu Ayet. Hüvedir dinin küllisine, yani tamamına huyu ishar etmek, göstermek, görünür kılmak, zahir kılmak için Hu'nun Resulünü hidayet rehberi ve hak dini ile gönderen. Müşrikler hoşlanmasalar da. Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakkı liyuzhirehu ale'd-dîni kullih velev kerihel müşrikûn. Hazreti Peygamberimiz çeşitli din anlayışlarına değil, Allah dininin tamamına gönderilmiştir. Allah dini bir ve bütündür. Peygamberimiz dinin tamamı üzerine huyu açmak ve anlatmak için gönderilmiştir. Allah dininin küllisini idrak için hüve kendisini zahir kıldı. Bu, hüvenin hususi bir tatbikatı oldu. Hüvenin zatiyet noktası, yani görünme noktası Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Hüve, kendisinin Muhammed olarak görünmesiyle dinin küllisine, Allah dinine müzahir oldu. Tekrar edelim. Hüve, kendisinin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olarak görünmesiyle dinin küllisine, yani Allah dinine müzahir oldu. Muhakkak ki hüvenin arzusu olan gönüllerden feyiz alınması söz konusudur. Nasıl ki hatmün nübüvvette böyle bir tatbikat oldu, hatmül velayette de benzer bir tatbikatın olması umulur. Cuma Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma Suresi iki ila dördüncü ayetler. Hüvedir ki ümmiler içinde kendilerinden bir Resul yarattı. Üzerlerine Hu'nun ayetlerini okuyor ve onları tezkiye ediyor. Onlara kitabı ve hikmeti talim ediyor.
Halbuki daha önce açık bir delalet içindeydiler. Ve onlardan başkalarına ki henüz onlara ilhak olmadılar, yani katılmadılar. Hüve azizdir, hakimdir. İşte bu Allah'ın fazlıdır, lütuf ve ihsanıdır. Dilediğine verir ve Allah çok büyük fazıl, lütuf ve ihsan sahibidir. Huvellezî ba'ase fil ummiyyine rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikmete ve in kânû min qablu lefî dalâlin mubîn. Ve âkharîne minhum lemmâ yelhaqû bihim ve huvel azîzul hakîm. Zâlike fadlullâhi yu'tîhi men yeşâ. Vallahu zul fadlil azîm. Ümmiler, zahir anlamda ilahi hakikatten haberi olmayanlar manasındadır. Hakikat veçhesinde ise ümmi, dünyevi değil de ruhi yetişmiş bir gönlü işaret eder. Burada ümmi Resul ruhen yetişmiştir. Diğer insanları tezkiye ediyor, onlara Hu'nun ayetlerini okuyor. Hazreti Muhammed'in nizamında gelecek nesillerin de kayıtlarının var olduğu beyan edilmiştir. Zaten bugün velayet gönüllerinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ismi zuhur ediyor. Allah hu sırrını dilediğine lütfeder. Cuma namazı ise ikmal edilen ve adı İslam olan Allah dininin dünya insanlarına bir lütuf olarak verilmesiyle Allah'ın bu lütfunun kabul ve tasdik edilmesinden dolayı duyulan sevincin kutlanmasıdır. Ayrıca Müslümanlar camide cem olarak dünyevi işlerin konuşmalarını da yaparlar. Tekrar edelim. Cuma namazı ise ikmal edilen ve adı İslam olan Allah dininin dünya insanlarına bir lütuf olarak verilmesiyle Allah'ın bu lütfunun kabul ve tasdik edilmesinden dolayı duyulan sevincin kutlanmasıdır. Ayrıca Müslümanlar camide cem olarak dünyevi işlerin konuşmalarını da yaparlar. İlahi alemde de cuma, Allah'ın insana, yani kul olarak yarattığı varlığa lütfettiği namütenahi lütufların şükrünü de eda etmek için kutlanacaktır. Bu ayetler Allah'ın ilahi sırrını herkese lütfedeceğini gösteriyor. Ancak kişinin Allah'ımızın bu lütfuna talebi olması lazımdır.
Münafikun Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Münafikun Suresi birinci ayet. Münafıklar sana geldiklerinde şahitlik ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün derler. Allah bilir ki sen elbette Hu'nun Resulüsün. Allah münafıkların kesinlikle yalancı olduklarını da bilmektedir. İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke lerasûlullâh. Vallâhu ya'lemu inneke lerasûluh. Vallahu yeşhedü innel münâfikîne lekâzibûn. Allah ismi peygamberin hüveden göründüğünün tasdikini yapıyor. Münafıkların peygamber için kullandığı Allah Resulü ifadesi isim olarak tapılacak varlık hakkındadır. Ama Allah münafıkların sözünü doğrulamıyor. Hayır, o ilahi kudretin yani hüvenin peygamberidir beyanı vardır. Tekrar edelim. Münafıkların peygamber için kullandığı Allah Resulü ifadesi isim olarak tapılacak varlık hakkındadır. Ama Allah münafıkların sözünü doğrulamıyor. Hayır, o ilahi kudretin yani hüvenin peygamberidir beyanı vardır. Bir haberde kim Allah ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulur, kim o ikisine de isyan ederse diyen sahabenin sözünü Peygamberimiz kabul etmemiş, o ikisi demeyiniz, Allah ve Resulü deyiniz buyurmuştur. Esas da Allah hüvenin ismidir. Ama burada bir nüans var. Putlara ve benzeri şeylere ilah, tanrı denmiştir. Ama onların hepsi isimlerdir. İlahi kudret isimlerden de münezzehtir. Yani hüve, isimlerden münezzeh olan ilahi kudreti işaret ediyor. Peygamberin hüveden göründüğünü Allah tasdik ediyor ama insanlar tasdik etmiyorlar. Ancak Allah'ın rahmet ettiği gönülde hüveye iman ve idrak söz konusudur. Sayfa iki yüz dört.